Vay be, ne geceydi. OnePlus sekiz Pro'yu edinmiştik Türkiye'ye ilk gelir gelmez. Hemen kutusunu açmıştık ve sizlerle bir gece yarısı videosu olarak paylaşmıştık. Gece geç saatlerde ofise geldim. Sebebi şu kutuyu açabilmek için. Şimdi aradan geçen zamandan sonra OnePlus sekiz Pro'ya sim kartlarımı taktım. Çünkü çift sim kart desteği var biliyorsunuz. Ve kullandıktan sonra da edindiğim deneyimleri bu videoda paylaşmaya karar verdim. O kadar çok mesaj geliyor ki hadi artık paylaş bu videoyu diye. Hazırsanız başlayalım. Belki sonda söyleyeceğimi en başta söyleyebilirim. En baba Android telefon olabilir mi? Bence olabilir. Şu anda yanımda taşımaktan dolayı keyif aldığım bir de değil iki tane sim kartımı taktığım bir telefon ve tabii ki iPhone on bir Pro'yu yanımdan ayırmıyorum. Bir iOS bir de Android deneyimim olsun her zaman diye. Ama neredeyse iOS deneyimini bana sunan bir Android telefon şu anda elimde. Bunu en baştan söylemiş olayım. Bu markanın Türkiye macerası soru işaretli. Çünkü bir OnePlus Türkiye ofisi var mı yok mu? Hadi onu geçtim. Hepsiburada nokta com'da OnePlus Türkiye garantili satılan bazı telefonlar var. Şimdi OnePlus sekiz Pro'da belli bir süre Hepsiburada da garantili satıldı ama sonrasında ses seda kesildi. Eğer bir gelişme olursa tabii ki shiftdelete nokta net'ten bu gelişmeleri sizlere paylaşacağım. Ama şu anda bir OnePlus telefon almak mümkün değil. Eğer olursa da zaten bu videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Telefonun tasarımından başlayalım isterseniz. Elime çok rahat oturduğunu söyleyebilirim. Özellikle geçtiğimiz günlerde Samsung Galaxy Note yirmi Ultra'yı denemiştim. O da çok sevdiğim bir telefon. Ama o telefonla bir süre geçirdikten sonra tekrar OnePlus'a döndüğümde ya dedim bu telefon ne kadar ince. Hem ince hem de ele çok rahat oturabiliyor. Bu sakın şu anlama gelmesin, bu telefon küçük. Hayır değil. Aslında kocaman da bir ekranı var ama buna rağmen çok kibar bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Birçok telefonda olduğu gibi tabii ki kamera çıkıntısı bunda da mevcut ama Samsung Galaxy Note yirmi Ultra'daki kamera çıkıntısını gördükten sonra bir daha bunlara asla laf söylemeyeceğim. Enteresan bir deneyim daha var. Bende şu anda siyah olan model var ve bu rengi almayın. Bitti. Sakın almayın bu rengi. Çok daha güzel renk seçenekleri var. Benim sizlere tavsiye edeceğim renk mavi olacak. Zaten parmak izi bunda acayip belli oluyor ve gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Arka tarafta ve ön tarafta ciddi anlamda parmak izi var ama arka tarafta daha fazla.
Bu arada ön tarafta fabrika çıkışında bir koruma var. Ee, ona rağmen arka tarafta herhangi bir şey olmamasına rağmen acayip bir iz kalıyor arkadaşlar. Mavi renkte bu problem o kadar öne çıkmıyor. O nedenle bu rengi almayın, mavi alın. Aslında renk konusunda asla tavsiye vermezdim ama bu sefer karışıyorum. Tasarımda enteresan bir detay var. iPhone'larda işte şu anda bir iPhone on bir Pro var elimde. Sol tarafta bir ses açıp kapatma tuşu var. Şimdi bu tuşun bir benzeri Android telefonlarda ilk kez OnePlus'ta karşıma çıktı. Sağ tarafta bir buton var. Bunu üç kademede hareket ettirebiliyorsunuz. En yukarıdaysa sessiz, bir ortadaysa titreşimde, alttaysa da zil sesi açık. Ses tuşunun fiziksel olarak buraya konulması tuhaf geldi bana ama alıştıkça da iyi ki varmış diyorsunuz. Ekranı açmadan sağ taraftan hızlı bir şekilde girdiğiniz ortamlarda rahatsız etmemek için insanları hızlı bir şekilde sesi kontrol edebiliyorsunuz. Gelelim ekrana. Çünkü videonun başında büyük konuştum. Dedim ki Android dünyasındaki en baba telefon elimdeki bu telefon olabilir. Neden? Aslında birkaç sebep var. Bunlardan en güçlü sebeplerden biri ekran. Ekran o kadar başarılı ki ekrana aşık olmamak imkansız. Birincisi zaten yüz yirmi hertz, yani akıcı bir ekranı var. İkincisi ekranın kalitesi, siyahı o kadar gerçekçi siyah gösteriyor ki diyelim ki bir gece yarısı odanızdasınız, telefonunuzu alıyorsunuz elinize. Elinize aldığınızda zaten oda karanlık ya, sadece ikonlar görünüyor. Yani ikonların arkasındaki siyah odanın zifiri karanlığıyla birleşiyor. Siyah zaten ne kadar gerçekçi siyahsa o kadar başarılı bir ekran ortaya çıkıyor. İşte bu akışkan AMOLED ekranın ne kadar başarılı olduğunu bize gösteriyor. Ekran konusunda şu yüz yirmi hertz olayını merak eden çok sayıda izleyicimiz var. Şimdi slow motion bir video hazırladık. Çünkü akışkanlık slow motion videoda çok daha net ortaya çıkıyor. Hem altmış hertz hem de yüz yirmi hertz'te deneyimler nasıl farklılaşıyor? Gelin buna yakından bakalım. Ekran çözünürlüğü zaten muazzam. Quad H D Plus bir ekrandan bahsediyoruz. İşin güzel tarafı bu ekranın parlaklığı o kadar başarılı ki aslında başarıyı da şuradan görebiliriz. Bu telefonu alın, güneşin altında böyle tutun, ekranın içeriğini ne kadar görebiliyorsunuz. Çünkü parlaklık ne kadar fazlaysa güneşin altında aydınlık bir ortamda ekran içeriğini görmek de o kadar zorlaşıyor. Bunu ne kadar iyi yapabiliyorsa telefonda o kadar iyi. Ve bu telefon benden geçer not aldı. Geçer notu bırak, bayıldım. Telefon Türkiye'de çok satılan bir telefon olmadığı için yani buna kılıf bulmak biraz problem. Ama kutunun içerisinden bir tane kılıf çıkıyor. Kılıf çok saçmaymış. Onu sonradan fark ettim. Yani bu adamların kendi sloganlarını her yere yazmak gibi bir derdi var. Never settle bu OnePlus'ın sloganı. Şimdi bu sloganı gitmişler kılıfa da yazmışlar. Tamam dedim ya, bir şey olmaz, görünmez, ne olacak falan.
Şimdi şu şekilde de hakikaten korunuyor telefon. At, tut, hiçbir şey olmuyor. Ve arka taraftaki Never Settle hakikaten pis görünüyor. Yani keşke bu kılıf yerine başka bir kılıf bulsam diye de düşünüyorum. Ama bu kılıfı çıkartıp telefonu da o büyük bir cüzdanım var. Orada taşıdığımı itiraf edeyim. Kılıf konusunda mutlaka kendi kılıfını değil de başka bir kılıf kullansanız çok iyi olur. Telefonda beni kendisine aşık eden en önemli özelliklerden bir tanesi, ya çünkü söylerken yani nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Haptic Engine dediğimiz bir şey var ya, yani ekrana dokunduğunuzda dokunma hissiyatını size yansıtabilmek için bir titreşim mekanizması var. Ya bu mekanizma mükemmel çalışıyor. Diyeceksin ki ya titreşim işte her telefonda var. Tamam, her telefonda var ama bu telefonda muhteşem bir uyumda çalışıyor. İşte geriye gittiniz, bir yazı yazdınız, bir bütün ekranları açtınız. O kadar güzel bir geri bildirim veriyor ki size, kontrolün sizde olduğunu anlatıyor. Bir de gecikme çok az olduğu için telefon zaten güçlü. İşlemcisinden birazdan bahsedeceğim. O gücü size yansıtıyor. Yani neye dokunduysan anında ben yapıyorum şeklinde bir his bırakıyor. Haptic Engine çok başarılı. Amiral gemisi telefonlarda dikkat ettiğimiz bir diğer konu da depolama ve hafıza. RAM konusunda hiçbir problemim yok. Zaten bir sürü uygulamayı kurdum. Her şeyi kurdum ama Netflix'ten oyunlarıma kadar sosyal medya araçlarım, Google Analytics, YouTube Studio, yani işimi yönettiğim uygulamalar da şu anda burada var. Bir Android telefona ne kurduysam hepsini buraya kuruyorum arkadaşlar. Test telefonlarına bu şekilde uygulama yapıyorum. Ona rağmen RAM konusunda beni bir dar boğaza asla ve asla sokmadı. Bununla beraber okuma yazma hızını nasıl anlayabiliriz? Yani zaten çok profesyonel telefonlar ama şuradan anlayabilirsiniz. Bir güncelleme yapın. Mesela birkaç gün diyelim ki ben Samsung Galaxy Note yirmi Ultra kullandım. Sonra bu telefona geçtim. Bu telefona geçince Google Play açıyorum ve diyor ki otuz tane güncellemem var. Şimdi bu güncellemelerden bir tanesi mesela Call of Duty Mobile. Yani ben bu oyunu oynarken güncelleme geldiğinde zaten bir gigabayt mı ne güncelleme geliyor. O bir gigabaytı hızlı bir şekilde uygulayabilmesi aslında okuma yazma performansı, aynı zamanda RAM konusunda da bize işlemciyle beraber bazı sonuçları vermiş oluyor. Doğal test arkadaşlar. İnanılmaz bir hızı var. U F S üç sıfıra Turbo Write teknolojisini de eklemişler. Bununla beraber bir önceki seriye göre yüzde yüz yirmi beş gibi ciddi bir kazanım elde etmişler. Ve günün sonunda hadi rakamları bir kenara bıraktım. Acayip hızlı bir okuma yazma performansı var. Kablosuz bağlantılar konusunda çok iyi. Zaten beş G var ama ülkemizde beş G yok. Ama bu İ G A'da galiba beş G olayları olacakmış. Olursa oraya gidip test edeceğim. O zaman buradaki beş G'de çalışacak gibi bir şey söz konusu sevgili dostlar. Bununla beraber Wi-Fi altı, yani yeni nesil Wi-Fi. Valla teknoloji editörüyüm, halen benim evimde Wi-Fi altı modem yok. Bakıyorum daha piyasaya çıkanlar da var ama henüz daha kurulumu yapmadım, istemedim.
Ne demek oluyor bu? Hem beş G ile hem de Wi-Fi altı ile elimdeki telefon OnePlus sekiz Pro geleceğe hazır. Şimdi geçelim biraz işlemciye. Çünkü Qualcomm Snapdragon sekiz yüz altmış beş platformuna sahip olan çok çok fazla telefon Türkiye'de yok sevgili dostlar. Samsung tarafı da Exynos işlemci kullandığı için bu işlemciyi kullanan telefonlara aşık oluyoruz. Peki Snapdragon sekiz yüz altmış beş platformu bize ne sunuyor? Hem de böyle bir çözünürlükte, böyle bir ekranda okuma yazma ve aynı zamanda RAM seçeneğiyle beraber bir dar boğaz, bir ısınma problemi, bir gecikme oluyor mu? Bunu anlamanın en kolay iki yolu var. Bir tanesinde oyun oynayacağız, ikincisinde de video düzenleme yapacağız. Dilerseniz bu testleri yapalım ve sıcaklıklarına da bir bakalım işlemcimiz ne durumda. Az önceki detay videolarda gördüğünüz gibi oyun oynamak bu telefonda müthiş bir keyif. Call of Duty Mobile'ı arada açtığım oluyor. Şimdi oyun konusunda sizi biraz ittiriyor. İttiriyor ne anlama geliyor? Fnatic diye mi okusak, Fanatik diye mi okusak, Fnatic diye mi okusak bilemiyorum ama bir modu var. Oyun modu diyorum ben buna. Oyun modunda coşturuyor. Yani işlemciyi coşturabiliyor. Tabi beraberinde biraz ısı artışı oluyor ama ısıyı bertaraf etmek için de gerekli tasarıma sahip olduğu için herhangi bir sorun yok sevgili dostlar. Oyuncular için böyle bir modda söz konusu. Sesi merak edenler var. Çift bir hoparlöre sahip. Aynı zamanda Dolby Atmos teknolojisini de destekliyor. Sonrasında geçiyoruz batarya ve şarja. Batarya performansını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Samsung Galaxy Note yirmi Ultra'da daha hızlı düşen bir batarya performansım vardı. Ama OnePlus sekiz Pro'nun batarya yönetimi gerçekten muazzam. Peki hızlı şarj konusunda nasıl? Zaten kutunun içerisinden çıkan kendine has tasarıma sahip olan bir adaptörü, aynı zamanda kablosu var. Kablo bu arada bayağı kalın. Kırmızılı beyazlı bir kablo fiş setinden bahsediyoruz. Çok hızlı şarj ediyor. Şöyle ki Aksesuarım yok. Yani bir türlü de bulamadım nerede satılıyor bunlar. Ama eğer hızlı kablosuz şarj destekleyen bir platformum olsaydı bu telefon otuz dakikada yüzde elli kablosuz şarj olacaktı. Arkadaşlar altını çiziyorum. Kablosuz otuz dakikada yüzde elli şarj. Peki kabloyla, yani kutunun içinden çıkan kablolarla şarj edersek ne olur? O da yirmi üç dakikada yüzde elli şarj anlamına geliyor. yüzde elli şarj belki var ya birçoğunuzu gün boyu kurtarabilir. dört bin beş yüz on miliamperlik bataryası daha bu sabah, yani bu videoyu çektiğim sabah e, beni nasıl kurtardı? iPhone on bir Pro vardı. Normalde aracımda Type-C çıkışlı bir e, adaptör vardı çakmaklığa giren. O kabloyu bulamadım ve maalesef evde değil de arabada şarj ederim planı yere düştü. yüzde üç şarjla bir arkadaşımla kahvaltıya başladık. Şarjım azalıyor. Arkadaşım diyor ki dur bu numarayı ben sana WhatsApp'tan gönderiyorum bir ara falan derken şarj oldu yüzde bir. Eyvah, ne yapacağız? Bir yandan toplantıyı da bölmek istemiyorum. Şarj, hele bir de benim gibi bir adam, yani şarj bulabilir miyiz dememesi lazım. Ne yaptım? Bunun ters şarj seçeneğini aktif hale getirdim. Ters koydum ve ters koyduktan sonra bu sefer iPhone'un üstüne koydum. Hiç beklemiyordum. Yani ne kadar şarj edebilir ki diye düşünmüştüm ve kısa bir süre içerisinde yüzde altıya kadar şarj etti ve toplantıda beni kurtardı. Bunu söylemiş olayım. Başka bir cihazı kablosuz şarj ederken beklediğimden yüksek bir performans aldım. Geldik sizin tarafınızdan en çok merak edilen konuya, yani fotoğraf ve video konusunda nasıl? Şöyle ki Android dünyasında acayip markalar var. Her birinin kendine göre artısı eksisi var. Örneğin Huawei tarafı fotoğraf çekimlerinde gerçekten çok başarılı ama bazı fotoğraflar yapay gibi duruyor. Samsung tarafına geçiyorsunuz, videoları muazzam çekiyor. O kadar başarılı video çekiyor ki fotoğraf konusunda da açılarla alakalı beklentiler sanki yerine gelmiyor gibi ama yine de iyi fotoğraf çektiğini söyleyebiliriz. Gelelim OnePlus'a. iPhone'u biz neden seviyoruz? Çünkü insanlar orada çekilen fotoğrafları daha çok benimsiyor, daha doğal buluyor. İşte OnePlus tarafında fotoğraf çektikten sonra, bakın fotoğraf çekerken demiyorum, çekerken ekranda gördüğünüz şeyle çektikten sonra ortaya çıkan şey arasında acayip fark var. Çünkü yapay zeka üstünden bir değil on beş bin defa geçiyor anladığım kadarıyla. Ortaya değişik bir fotoğraf çıkıyor. İşte o değişik fotoğraf birçok insanın beğenisini kazanıyor. Yani desem ki bu hangi telefonla çekildi? Aa, çok doğal çekilmiş, galiba iPhone'la çekildi diyebilecek çok sayıda insan var. Fotoğraf çekimlerini beğendim ama dilerseniz şimdi ayrı ayrı yerlerde düşük ışıklı, gündüz, farklı yerlerde farklı lenslerle çektiğimiz fotoğrafları ve videoları ekranlarınıza getirelim.
Görmüş olduğunuz gibi fotoğraflarda ve videolarda gerçekten sinematik bir içerik ortaya çıkıyor. OnePlus'ın bu özelliğini çok çok sevdim. İşte Instagram'ı çok merak edenler var. Instagram her Android telefonda olduğu gibi burada da saçmalıyor. Önerim OnePlus'ta o çok başarılı kamerasıyla fotoğrafı, videoyu çekin. Instagram'a daha sonra atın. Çünkü Instagram'ın kendi kamerası Android'in A P I'larından maalesef faydalanamıyor. Bunun hatırlatmasını da yapmış olayım. Telefonda I P altmış sekiz sertifikası var. Bu da suya ve toza karşı ne kadar dayanıklı olduğu konusunda bazı bilgiler veriyor. Ama merak edenler için biraz da aksiyon olsun. Telefonu suya sokalım. Peki en son yazılım konusunda bir şeyler söyleyeyim. Çok hızlı bir ara birim var. Ama çok hızlı ara birim bana soracak olsanız yazılımdaki başarıdan değil, işlemciden, RAM'den ve okuma yazma performansından kaynaklandığını söyleyebilirim. Ama bu ara birimin çok hantal olduğu anlamına gelmesin. Adamlar saf Android'in üzerine o kadar güzel özellikler eklemiş ki ihtiyacınız olan, hatta ya bu da mı vardı falan dediğiniz menüler arasında dolaştı çıkan bir sürü özellik var. Dilerseniz ekran kaydıyla beraber bir video hazırladım sizlere. Menüler arasında biraz dolaşalım. İzlemiş olduğunuz ara birimde tabii bazı beklentilerim de var. Mesela en kolay beklenti, belki de bunun ayarı vardır, ben bilmiyorum. Eğer öyle bir şeyse lütfen aşağıda yorum olarak yazın. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Telefon hakkındaki görüşlerinizi siz de paylaşın. Diyelim ki üç tane arka planda çalışan uygulama var. Hepsini görmek istiyorum ve başka bir uygulamaya geçmek istiyorum. Soldaki butona bastığımda benim en son kullandığım uygulama yine karşıma geliyor. Başka bir uygulamaya geçmek için sağa kaydırmam gerekiyor. Yani zaten Tıklayınca öbürü gelse iyi olur. Samsung'da falan bu böyle. Yani keşke bu telefonda da olsa. Belki de ayarı vardır. Yani olursa siz söyleyin. Epey konuştuğum bir videoda artık videonun sonuna geldik. Sizin için OnePlus sekiz Pro'yu yurt dışından getirttim. Kutu açılış videosunu yüz binlerce insan izledi ve deneyim videomu merak ediyorlardı. Aldığım deneyimler bu. Herhangi bir sponsorlu video değildir. Artıları ve eksileriyle OnePlus sekiz Pro'yu sizlere anlatmaya çalıştım. Ama bu video aslında saatlerce sürebilir. Sizin o kadar vaktiniz yok. Yine de merak ettiğiniz başka bir konu olursa lütfen aşağıda yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Emek verdiğimiz bu videoya destek olmak için beğenebilirsiniz ve kanalımıza abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak bir sonraki videodan da haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.